Yurt dışı havale için sekizi, diğer işlemler için dokuzu, müşteki işlemler için sıfırı.
Müşteri!
Vallahi müşteki dedim.
yirmi beş dakikadır bağlanamıyorum. Bir müşteri temsilcisi yok. Bir tane. Kim o? Masaya otur ve sakın bana bakma. Parayı getirdin mi? Evet, kimseye belli etmeden alnıma yapıştır. Hangi müşteri temsilcisine bağlanmak istiyorsun? İmge Bank abi. Ara. Abi kağıda yazsan üç beş sekiz sırasıyla... Aptal! Müşteri temsilcisine her ulaştığında sistem bu formüle göre kendini yeniden kombine eder ve müşteri temsilcisi puf. O yüzden ara. Tamam.
İyi günler.
sekize bas. Okey. altı. Kaç geldi? beş üç. Kapı al. Tamam.
Eksik veya hatalı tuşladım.
Köşeye sıkıştı. Şah çek.
Kredi başvurusu için
Nah çek.
Sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum.
Nasıl bu şah? Nasıl bir şey lan? O kadar emin olma.
İyi günler, Saftik Su Arıtma Sistemleri. Ben Ecrin, nasıl yardımcı olabilirim?
Ne su arıtma? Biz Müşteri temsilcisine bağlanmak için sekizi.
İmge Bank'tan ben Oğuz, nasıl yardımcı olabilirim?
Çok dikkat çekmedik değil mi? Abi saçma sapan giyinmiş, alnında iki yüz lira ve yanında yazı tahtası olan bir adamla oturuyorum. Yani sen söyle, dikkat çekiyoruz mu acaba?